Bugün sizlerle beraber 20 yaşındaki, içinde Windows XP yüklü olan ve parmak izi okuyucusu olan laptopu Sony vaio VGN BX serisinden bir cihazı inceleyeceğiz. Öyleyse videoya geçelim. Evet, şimdi görmüş olduğunuz üzere bilgisayarımız burada. Şurada bir tane hoparlörü, bir Wi-Fi açıp kapamak için tuşu bulunuyor. Tabi bilgisayar eski olunca bu da normal bir şey. Burada bir SD kart girişi bulunuyor. Burada Sony'nin kendi özel kartının girişi bulunuyor. Burada bir hoparlör daha. Burada da bildirim ışıklarımız bulunuyor. Hemen bilgisayarı şöyle çevirdiğimiz zaman burada hard diski sökmemiz için bir kapak bulunuyor. Burada da harici bazı araçlar takabileceğiniz bir yuva bulunuyor. Mesela burada şu anda 256 MB'lık bir kart takılı. Şu şekilde geri takayım. Şimdi burada 3 tane USB girişimiz bulunuyor. Burada bir tane VGA çıkışı bulunuyor. Hemen şöyle arka tarafını gösterdiğimizde ise burada bir tane Ethernet, bir tane de telefon girişi bulunuyor. Tabi eski olunca telefon girişi o zamanlar internet telefon girişi üzerinden oluyordu. Burada bir tane power girişi, yani güç girişi bulunuyor. Burada ise bataryamız var. Şu şekilde, biraz ağır. Burada mikrofon ve kulaklık giriş çıkışlarımız bulunuyor. Burada fan deliklerimiz bulunuyor. Bu tarafında CD yuvası bulunuyor ama şu anda CD-ROM yerinde değil. Şöyle bir kapak takılı onun yerine. Hani ağırlık yapmasın diye bunlar çıkartılabiliyormuş zamanında. Alt tarafını göstermeyeceğim çünkü Windows XP'nin ürün anahtarı var. <laughs> Windows XP Professional var içinde. Zaten şimdi göreceksiniz. Şimdi görmüş olduğunuz üzere bilgisayarın burada bir klavyesi, touchpad'i, zaten tasarım olarak normal, alışıksınız. Bilgisayarın 4'e 3 bir ekranı var. Şurada görmüş olduğunuz üzere Windows XP için dizayn edildi yazısı bulunuyor. Burada ise işlemcimizin sticker'ı var. Burada ürünün özelliklerini bulunuyor. 80 GB hard disk var içinde. 512 MB RAM. Windows XP Professional bulunuyor işte tüm sistemi olarak da. Burada ise Sony'nin bazı ürünleri bulunuyor ayrıyetten satılan. Burada bir tane ses açıp kısmaya yarayan Mute tuşu var yani. İki tane ise istediğiniz kombinasyonu, istediğiniz şeyi atayabildiğiniz özelleştirilebilir tuşlarımız var. Burada ise asıl bomba burada. <laughs> Bir tane parmak izi okuyucumuz var. Bilgisayar 15-20 senelik ve parmak izi okuyucusu olması bir şey, yani çok avantajlı bir şey. Şu anda bile birçok bilgisayarda bulunmuyorken bu 15-20 sene öncesinin bilgisayarında bulunuyor. İsterseniz ben videoyu durdurayım ve kablosunu bağlayıp <laughs> bilgisayarı çalıştırayım. Çünkü güç kablosu olmadan çalışmıyor. Evet, şimdi adaptörünü taktım bilgisayarın, şurada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bilgisayara power veriyorum. Gördüğünüz gibi Vaio yazısı vesaire geldi. Arka tarafta ben monitörü kapatayım ki ekranı daha rahat görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Windows XP Professional. Açılması biraz uzun sürüyor. Ben o sırada bilgisayarın biraz hikayesinden bahsedeyim. <laughs> Şimdi bilgisayar bizim babam bunu 15-20 sene önce, 15 sene önce falan almış işte. Kullanıyorduk. Bir 5-6 yıl öncesine kadar da işte bilgisayar bir gün açılmadı. Yani siyah ekran, hiçbir şey yok bilgisayarda. Hard diskin dönme sesi geliyor. Şurada öndeki bildirim şey ledleri yanıyor falan. Harici ekrana bağlıyoruz, çalışmıyor falan. Ondan sonra işte bu bilgisayar öyle 7 sene boyunca bir kenarda kaldı. Bu senenin başlarında da ben kafaya koydum bunu düzelteceğim diye. Meğerse RAM'lerinden bir tanesi bozulmuş, o yüzden çalışmıyormuş bilgisayar. RAM'lerin yerlerini değiştirdim falan. En sonunda çalıştı bilgisayar. Şu anda da burada. <laughs> Başka ne söyleyebilirim bu bilgisayarla ilgili? Şimdi içinde hala 512 MB RAM var. Normalde 1 GB oluyordu. Bir tane daha 512'lik vardı işte. O bozulanlardan biri oydu. Onu çıkartmak zorunda kaldık. Şu anda 512 MB RAM'le hayatını sürdürüyor. <laughs> Birazdan açılacak. Şuradan mouse'u da açalım. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor. Gördüğünüz gibi burada kullanıcılar geldi. Ben kendi kullanıcıma girmek için bilgisayar biraz kendine gelirse.
Evet, gördüğünüz gibi parola istiyor ve ben şuradan parmak izimi okuyacağım. Bazenler okuyamayabiliyor ama. Evet. Okudu. Gördüğünüz gibi. Şu anda açılıyor. Hesabıma giriş yapıyor. Tabii eski olduğu için hard diskinde de sanırım biraz sıkıntı var. O yüzden <laughs> sesi biraz şey geliyor. Şimdi açılsın bilgisayar. Ben birazdan videoyu durduracağım masaüstünü gördükten sonra. Biraz kendine gelmesini bekleyeceğim. Çünkü malum bilgisayar eski. Gördüğünüz gibi masa üstüne geldik. Windows XP'nin o meşhur <laughs> arkadaki duvar kağıdıyla. Şimdi ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bilgisayar biraz kendine gelsin. Ondan sonra özelliklerini falan göstereceğim. Ve videoyu bitireceğim. Durduruyorum videoyu. Evet, şimdi bilgisayar kendine geldi biraz daha. Ben de ekranı size biraz daha yaklaştırdım. Ayarlamalarımı yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi Windows XP'nin içerisindeyiz. Bilgisayar biraz kastı. <laughs> Normal şeyler tabii ki de. Ama biraz fazla kastı sanki. Gelecek misin? Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bilgisayar böyle. Şuradan tüm programlar dediğimiz zaman burada programlarımız görünüyor. Oyunlar var, Solitaire var, Tilt var. Tilt'in nasıl <laughs> oynandığını bilmediğim için hiç açmayacağım. Burada ofis programlarımız var. Şimdi şöyle ki ofis programlarını gayet güzel çalıştırıyor. Excel, PowerPoint, Word. Hepsini açıyor bilgisayar hala. Hatta ben nostalji olsun diye ders notlarımı açıp da daha önce yani ders tekrar da yapmaya çalıştım bu bilgisayardan. Gayet de yapılıyor. Şimdi şurada bu bilgisayarın özelliği olanlardan bir şey var. MySafe diye bir şey var. Yani kasa. Bunu şöyle ki sadece parmak iziyle açabiliyorsunuz. Yani o yüzden bu bilgisayara özgü bir şey bu. Yani Windows XP'nin her şeyinde olmuyor diye biliyorum. Tabii parolayla belki başka bilgisayarlarda da oluyor olabilir. Ama bu bilgisayarda bu şekilde. Şimdi gördüğünüz gibi parmak izini istedi.
Okutuyorum. Şimdi boş bir klasör açacak. Bu klasörün içine eğer okunmasını istemediğiniz bilgileriniz vesaire varsa onları atıyorsunuz bu klasörün içine. Ve kilitlendiği zaman bu klasör parmak izi olmadan açılmıyor. 3 defa yanlış parmak izi okutulursa parolaya geçiyor. Parolayı da bilmeden kimse açamaz bu dosyayı. Yani gerçekten kasa gibi. Dijital bir kasa yani. Şimdi bilgisayar Zoom'u çalıştırıyor. Şurada gördüğünüz gibi Zoom var. Zoom'u çalıştırıyor.